Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Malum bayram geliyor ve bayrama çok pratik bir ikramlık yapabilirsiniz. Şöyle gramajlarını yazarım ben sizlere. Yumuşak hurma kullanıyorum ve fıstık fındık karışımı, onları robottan çekeceğiz. Ve hepsini de yapmayacağım. Ben bir yemek tabağı olacak şekilde sizlere gösteriyorum ama gramajlarını yazarım. Ne kadar kullanmanız gerektiğini. Çekirdeklerini çıkartıyoruz hurmaların. Sizler elinizde kalan hurmaları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok lezzetli hem de pratik bir tatlı. Dediğim gibi hepsi çok fazla geldi. Zaten robot haznesine sığması da zaten zor. Ve hurmaları da çekiyoruz. Fındık fıstıkları çektikten sonra çekirdeklerini çıkartmayı unutmayalım. Tekrar hatırlatayım. O kısımları, çekirdeklerini çıkarttığım kısımları kaçıranlar için özellikle hatırlatıyorum. Derin kap içerisine çekmiş olduğum hurmaları koyuyorum. Ve fındık fıstıkları da robottan çekmiştim biliyorsunuz. Onları da koydum. Bu şekilde eldiven taktım. Hamur yoğurur gibi bir karıştırma işlemi yapıyorum. Ve bir hayli böyle bol fındıklı, fıstıklı bir karışım oldu gerçekten. Enerji deposu. Bu şekilde şöyle elime bir topak olacak şekilde aldım avucuma. Sonrasında gördüğünüz gibi uzun hale uzatıp sonrasında da birazdan da düzleştirme işlemi yapacağım. İkinciyi de hazırlıyorum. Kesinlikle çok kolay şekil alıyor. Şekil almayacağını da düşünmeyin. Ve bir miktar fındık fıstık karışımlarından kenara ayırmıştım. Şöyle bulama yapıyorum. Sizler susama da bulayabilirsiniz. Artık yapıştığı kadarıyla şöyle dış kısımlarına bulamaya çalışıyorum. Küçük rendeler olur biliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Onların şu üst kısmıyla oluk şeklinde o kısmını oymaya çalışıyorum. Çok da güzel şekil alıyor. Sizler bıçak arkası veya herhangi bir aparat ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Yani mutfakta kullanabileceğiniz temiz, bakın bu şekilde. Şu kısmıyla ben oluk oydum. Sizler de herhangi bir aparat ile bu işlemi yapabilirsiniz.
Tüm kullandığım malzemelerin gramajlarını yazacağım ben açıklamalara, ölçülerini. Şöyle ilk aşamada bu olukların bu kadar çikolata alacağını düşünmemiştim. Çok az, böyle 25-30 gram kadar beyaz çikolata eritmiştim. Ama kesinlikle yetmedi. Sonrasında tekrar tekrar eritmek durumunda kaldım. Yani içine de bir hayli çikolata alıyor. Bu şekilde duy kalıbına koyup çikolataları duy kalıbında olukların içerisine yerleştirdim. Sıktım. Üzerlerine de benmari usulü eritilmiş bitter çikolata şöyle ileri geri zikzak yapıyorum. Ve zikzakların da tam ortasından şöyle kürdan ile çiziyorum. Bu işlemler biraz uzun sürdüğü için artık çikolatalarım donmaya başlamıştı. İkinciyi yaparken göreceksiniz birazdan. Ortasının çubuğunu, çizgisini çekerken artık çok fazla şekil almamaya. Çünkü çikolata donunca hemen bitter çikolata da zaten sert bir çikolata. Bakın bu şekilde verdiğim şekil tam da anlamıyla belirgin olmadı. İlki daha iyi olmuştu. Çünkü ben çikolataları eritene kadar, benmari usulü eritene kadar haliyle hepsi de biraz bekledi, donmaya başlamıştı. İşte kenarlarını şöyle, kenar kısımlarını alıyorum. Dolapta da 1-2 saat kadar dinlendirdikten sonra çikolataların donması için aslında 2 saate gerek yok. Hani çikolataların donduğunu anlayınca hemen servise hazır hale getirebilirsiniz. Sizlere şöyle kestikten sonra da sunum tabağına aldım. Ve ben bu ikramlıkları da hediye olarak götürmüştüm bir kısmını. Onları da zaten resim olarak videonun en sonunda göreceksiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle çayınızın, özellikle kahvenizin yanına atıştırmalık mükemmel bir lezzet diyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bayrama da misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Kesinlikle gönül rahatlığı ile. Lezzetine benim sözlerime de %100 güvenerekten bu şekilde sizlere daha yakından gösteriyorum. Ve artık videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Siz değerli arkadaşlarımın görüş ve düşüncelerini yorumlara bırakabilirsiniz. Sizden ricam, biliyorsunuz emek veriyoruz. Videomu izlerken like atalım, like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olalım. Eğer ki abone değilseniz, ilk defa bu videoda beni tanıdıysanız sizden ricam abone olaraktan kanalıma destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.